Ee, Deniz Hanım, Deniz Hanım, Deniz Hanım. Şey hocam, Deniz Hanım'ı da bütünlemeye alsak mı?
Sen sınavdan erken çıktığın için ceza almadın mı?
Aldım hocam, evet ama ben zaten bütün...
E, aldı hocam ama e, şimdi nasıl olsa kalacağım diye hiçbir derse girmez filan. Müsaade ederseniz bir şans daha verelim. Ben yapayım sınavını.
İyi öyle olsun. Hadi yine asistanıma dua ettiniz. Boş sınıflardan birinde sınav yap. Diğerlerini bölmeyelim.
Peki hocam. Buyurun Deniz Hanım. Buyurun Deniz Hanım.
Ne yapıyorsun sen ya? Hı?
Senin bana yaptıklarını. Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten çok eğlenceliymiş ha. Hadi sınav abi. Şşş. Buyurun Deniz Hanım.
Rahmet ya. Sınav falan olmayacağım ben. Tamam akıllandım, dersimi de aldım. Ne yapıyorsun?
Bu sınav bitmeden buradan çıkmak yok Deniz Hanım.
Daha yaratıcı olsaydım bari. Hı? Ben ne yapayım? Kardeşinle mi beraber olayım? Hı? Böyle mi oynayacağız?
Saçma sapan konuşma.
Ya. Öyle kapıyı kilitleyip hocaları üstüme salmakla olmuyormuş değil mi?
Yap şu sınavı Deniz.
Tamam. Hemen bozulma sen de. Ben onu seni sinir etmek için söyledim. Ya ne yapayım ben senin kardeşinle, ne işim olur?
İyi. Otur o zaman.
Sen haklıydın Rahmet. Ben iddialaşmaktan, savaşmaktan başka bir şey anlamam. Öc almak istiyorsun. Yaşadıklarını yaşatmak istiyorsun, biliyorum.
Sen zaten onları yaşıyorsun Deniz. Sadece kendine itiraf etmeye yediremiyorsun.
Benimle uğraşmaktan vazgeç Rahmet. Bu seni daha çok dibe çekmekten başka bir işe yaramaz.
Bizim oyunumuz bitti. İki tarafın da kazanabileceği bir oyun yok. Gereğinden fazla uzatırsan sonunda herkes kaybeder.
Deniz,
Efendim?
aşık mısın?
Hayır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.